Tancan yapamaz öyle bir şey. Tancan'da o yok. İç- İçinde yok adamın yani. Ceren Alper hoş geldin. Çok teşekkürler.
Can abi hepimizi katlar, bir seksen artı boyu var. Sağlam cüsse de var demişler. E Tancan abi de çok uzun. Can abi de çok uzun. Onlar ikisi boss fight değil mi?
Yani evet, İntaş Lisesi'nde okuyan benim.
Tabii. Sen sen tehlikeyi en uzaktan sezip en hızlı kaçma yetisine sahipsin.
<chuckles>
<laughs> Her zaman.
Ananı avradını kavga çıkıyor deyip <laughs> ağzındaki ağzındaki izmariti dilinde söndürüp kaçma becerisi sende var kardeşim. O bizde yok.
Evet, Ceren abla gelse hepimizi paketler o ayrı.
A, doğru. Günhan tehlikeli bir liseden mezun değil mi? Aslında
Tabii tabii.
Evet.
bıçakçı. Tırrek.
İntaş.
Tamam.
Mevzu yaş.
<chuckles> Tırrek de
Ya mevzu yaş burada abi.
<laughs> Aynen aynen.
demezsin ya.
Ananı avradını burada o biçim mariz olacak.
Tırrek dedi ya.
Bizim reise madik attılar. Yürü.
Çok eğlenceli. Çok eğlenceli.
Aşağı mahalleden mariz otobüsü kalkmış, kaçalım. <laughs> Topla topla.
<laughs>
<laughs> Mariz otobüsü.
<chuckles> Jilet Jiletoğlu.
Günhan çok kavga oluyor muydu lan sizin lisede hakikaten?
İm- İmmino üçüncü ayında hoş geldin.
Abi.
Oo bizde neler neler canım.
Her dakika ya. İntaş.
Oğlum bizi bir kere silahlandır <laughs> silahlandırdılar zorla ama zorla bak.
Ne?
<laughs>
Ne?
A, a!
Zorla silah.
Ne?
Fenerbahçe şimdi şöyle oldu. Bizim ülkücülerin e, reisler Küçük Reis'in Küçük Reis diye bir tane karakter vardı. E, Hiko Baba gibi bir şey böyle. E, ama böyle inanılmaz saygı gösteriyor insanlar falan. E, Küçük Reis'in sevgilisinde Fenerbahçe sevgilisi vardı. Evet. Sevgilisinin lakabı da Ortega'ydı bu arada.
Aha.
E, Küçük Reis'in sevgilisine Fenerbahçe Lisesi'nden böyle şey yapmışlar.
Hayat bilgisi.
Madik atmışlar. E, öyle bir olay olmuş yani. Şey dediler. Bugün herkes savaşacak falan dediler böyle.
Vah.
Abi iki tane ara- araba geldi Tofaş. E, Kartal. İki tane Kartal geldi. Kartal'ın arkasını bir açtılar okuldan sonra. Silah var arkasında. Bildiğin silah var. Sopalar var, beyzbol sopaları var, pompalılar var, tabancalar var, silah var yani bildiğin arkasında. Dediler ki herkes buradan bir silah alsın.
<chuckles> Oha.
Ha ya.
Ben dedim ki abi biz bilmeyiz. <laughs> Biz yapmayız. Bir de eve git, bir de eve eve abi eve gitmemize de izin vermiyorlar.
Aslında biliyor değil mi? Elinde böyle çeviriyor.
Yani illa kavga edeceğiz yani, anladın mı?
E, oha bu suç.
Hani
Bu ne böyle?
evet bu suç bizde.
Evet, suç zaten.
Hayır yani şey gibi ama hani horoz dövüşüne sokar gibi çocukları dövüşe sokuyorlar. Bu ne ya?
Olur mu abi?
Öyle öyle.
Olur mu?
Öyle öyle.
Yakışır mı?
Biz anlamayız abi falan olduk.
Yapmayın abiler.
<laughs> Bizim elimiz kalem tutar abi.
Sineklerin tanrısı gibi takılıyormuşsunuz siz orada.
Yok dediler.
Ha.
Ya, ya, ya dediler şey yaparsınız, kavgaya girersiniz ya da biz sizi döveriz dediler. Ee,
A! Ha, iki ucu boklu değnek.
İntaş'ın arkasında herhangi bir Çamlık Parkı var. Orada basket sahası var. O basket sahasında toparladılar. Biz de böyle bekliyoruz. Elimize bir tane sopa verdiler falan. otuz kişi kırk kişi falan ya. Çok kalabalık. Neyse şey geldi. Tam kavga olacaktı. İki tane baba geldi böyle. Ee, otuz yaşında adamlar geldi. Bir şeyler konuştular. Dağıldılar sonra çocuklar da. Biz anlamadık orada ne olduğunu ama kavga etmek zorunda kalmadığımız için çok şey yapmıştık. Ee, çok rahatlamıştık.
Günhan şey yapsaydı, al sana bombe der gibi uzaktan vuruyormuş gibi yapıp kaçsaydın.
<laughs> Ayol ben ne anlarım kavgadan.
<chuckles> Evet, evet.
Ha.
<chuckles>
Ben ne bilirim be.
Abla
<laughs>
<chuckles>
anlamıyorum ben.
Şey gibi Yahşi, Yahşi Batı'daki e, neydi herifin adı?
Hıı.
Ee, Brokeback'li Bakberi gibi.
<chuckles>
Böyle mi vuruyoruz?
<chuckles> Doğru mu yapıyorum reis?
<laughs>
Zuhal chat'te sana daha çok tehlikeli diyenler var.
Ne?
Yani hani kafes dövüşü muhabbeti vardı ya.
Ha, yok
Ben çok
Zuhal de tam
Zuhal'in
tehlikesizim ya.
şey demişler bak.
Zuhal'in şeyi var. Ülkücü, ülkücü Asena background'ı var Zuhal'in. Sıfır şaka bu arada.
<chuckles>
Yani buradan genel bir genel bir duyuru olsun.
Şey, ne diyorlar, V-Rising oynarken Lakun'a yapılan çene şiddetini u- unutmadık demişler. Tam mahalle kavgacı kadını skill'leri var diyor. Avaz avaz can
Ben çenemle
Ay hiç uğraşılmaz Zuhal'le
konusunda diyorlar.
öldürürüm.
ha. Zuhal'le hiç uğraşılmaz.
Çenemle öldürürüm. Evet, çenemle öldürürüm.
Genel bir duyuru olsun.
Korktum.
Hani böyle entel Asena'lar var ya böyle. Onun gibi yani.
Hı hı.
Hani böyle bir
Vay be.
Entel Asenem var lan.
geçmişi var. Ne?
Entel Asenem var.
Tabii tabii ruh adamcı falan böyle. E, Zuhal eski ruh adamcılardan.
Okey.
Bu adam ne lan?
Bilir yani. Ni- İşte Nihal Atsız. Biliyorsun ne olduğunu. Şimdi sen de bilmemezlikten gelme.
Vallahi bilmiyorum falan. Hiç anlamadığım şeyler ya. Aşkım bu ne?
Bilir yani. Eski Asena'lardan. Yavru kurt. Şamanist tabii. Ben söyleyeyim de yani.
Ulan haritayı büyük açtık, single player Civilization oynuyorum bu arada ya.
<laughs>
Sizde de aynı durum var değil mi?
Hiç sesimi çıkarmıyorum farkındaysanız. Öyle bir şey yok çünkü. Güzel saçlarına çok teşekkür ederim.
Yani
Bana bunlarla gelin. Saçların güzel falan dinle.
Aynen.
Ülkücüsü falan.
Sesini çıkarmıyorsa belli ki böyle bir şey yok.
bazen evet aynen. Bazen sessizlik de bir yanıttır.
Tabii. Sessizliğim asaletimden.
Oğlum ya Mansa Musa inanılmaz ya. Maden kuruyorum, artı dört gold çıkıyor kurduğumuz yerden.
Hemen geliyorum ben.
Mansa Musa çok acayip bir karakter ya.
<clears throat>
Hmm.
Adam hacca gidiyor zamanında. Öyle altın saçıyor ki sağa sola enflasyon oluyor, altının değeri kalmıyor. Geri veriyorlar toplayıp.
Ne güzel adam. Keşke bizim ülkeye de uğrasa ara sıra.
<chuckles>
Mübarek adam her şeyi biliyor vallahi.
Vallahi.
Ben bu Kumbi Saleh'i niye buraya kurdum? Ha.
İçerisi Şampiyonlar Ligi gibi.
Close of this. Bolonya'yı mı fethetsem acaba? Yok. Tundra'ya da kurulmanın anlamı yok. Rapa Nui'yi mi alsam?
Okulda H D P'ye laf edilince hocayı sınıftan atıp çocuğu dövmüşlerdi.
Ne o?
Bizde bizimki birisi çete yazdı da bizimki ülkücü lisesiyiz. Bizde öyle şeyler olmuyor da bizde sigara içen reisler vardı derste. O çok enteresandı. Bayağı bir hoca böyle edebiyat hocası böyle anlatıyor falan.
<chuckles>
Arkada böyle sigara içiyorlar. Hoca da bir şey diyemiyor yavrum yazık.
Derste mi?
Tabii canım derste.
Oha.
Adam yani hani böyle üç sene sınıfta kalmış adamlar falan vardı. Hani. Bir de Kurtlar Vadisi çok popülerdi o zamanlar. Herkes Polat Alemdar anasını satayım.
Evet ya, ben lisedeyken çok popülerdi Kurtlar Vadisi. Bizim sınıftaki gerizekalılar da beyaz atkı takıp dolaşıyorlardı. O ondan mı?
Aynen aynen hepsi öyleydi. Ondan ondan. Çok popülerdi o dönemler.
O Deli Yürek efekti sanırsam beyaz atkı ya.
Evet ama böyle Kurtlar Vadisi şeyle onlara çok kap kaptırmışlardı ya.
Ya, Deli Yürek, Kurtlar Vadisi.
Parodisini yapacağım derken bu arada parodi diye başladılar ve içine düştüler. Sıfır şaka.
Yok ya bizimkiler yaşıyordu gerçekten öyleydi yani. Ekşi Sözlüğe İntaş listesi yazın işte çıkıyor hepsi.
Can abi sen bir ara iki bin on yedi GİS'te bana bir şey demiştin.
Hı.
Lola mı Loli mi?
Oo.
Ne, neydi o?
<laughs> Loli dememiştim.
İki, <laughs> Loli dememişimdir de.
Dememiştin. Bir şey demiştin.
iki bin on yedi, iki bin on yedi Gist ne kızım ya bir de.
Dememiştin. Oho Can abi ben unutmam öyle şeyleri.
Ya şey
Ben öyle bir unutuyorum ki.
iki bin on yedi git.
kulağıma ezan okumuştun gibi bir şey bu.
He, <laughs> hakikaten.
<laughs>
Sen benim kulağıma ezan okumuştun.
Hayır.
Bir Allah bir şey demiştin. Ne demiştin?
Hayır, ilk defa fotoğraf çekilmiştik. Sen gel bakayım bir fotoğrafımız olsun demiştin o yüzden. Oradan ya unutmam ben.
Okey.
Hayır bir şey demiştin.
Doğrudur kral.
Ne demiştin?
Kim bilir?
Ne de-
Hiçbir fikrim yok.
Her şey söylenmiş olabilir orada.
Chat'te, chat anime kızı de- dediler de benim için. Dedim bir şey demişti Can abi ama ne demişti acaba? Ne, niye ki?
Loli dememişimdir de.
Loli ne? Loli ne?
Oku demişti oku.
Loli on sekiz yaşın altında ufak tefek anime kızları. Biraz creepy.
Aga. Evet. Hiçbir zaman o olmadım.
Evet.
Can abi tanıdığımda eksi on sekiz değildim. Sorun yok.
Yok. Eksi on sekiz olsan da Loli demezdim zaten, merak etme.
Ya.
Abi gö <chuckles> evet
<laughs>
<laughs> Bu açıklama geldi bu arada ya,
demezdin doğru.
Yani.
Evet.
inanamıyorum.
Ben Loli'ye Loli demem. <laughs>
Okay.
<laughs> <chuckles>
Evet, benimle neden yayın yapılmayacağının kanıtı.
Ortaya laflar atıyorsun. Ne dediğin belli değil. Ortada karıştırıyorsun.
Gerçekten sen, sen hep or- ortalık hep sen ortalığı karıştırıyorsun
Bir daha beni
Ne?
ha.
almayacaklar arkadaşlar.
Ne ne diyorsun ablacığım ya?
Zuhal unuttu o arada konuşmayı bitirdi.
<chuckles> <laughs>
Evet.
Özgün otuzuma gel
Zuhal de böyle oluyor bu aralar be.
Mikrofon, mikrofon uzakta diye mi acaba?
gelmeden atarım.
Bazen algılamıyor mu sesimi acaba?
Yok
Yok, biz senin ne
Yo yo
bilir bir.
dediğini
konuşamadım.
Ha,
anlamıyoruz bazen.
Sen,
<chuckles>
konuşamadım, okey.
sen kestin, evet sen kestin.
Okey okey.
Evet.
Yani olabilir ya. Gelmeyin üstüme. <chuckles>
Aydın şey çok güzeldi. Megalo Idea'ya inandık da LOL şey Waifu Idea'ya niye inanmayalım diye chatte ayaklanma çıktı, çok güzeldi.
Çok iyi bir ayaklanmaydı o. Dün gerçekten YouTube tarihinde bir şeyler değişti gibi hissediyorum.
Hmm.
Bir devrim başladı yani.
Birinci waifu hareketi.
Sayısını da bozalım.
<chuckles> Ya. Tövbe tövbe.
<laughs> İleride böyle tarih kitaplarında böyle bir hareket hayal ettim de.
Aynen aynen.
Tabii tabii.
Çok iyi ya. O zaman için okuyan çocuklar harika.
Öyle bir şeydi çünkü.
Şey böyle dinozor dinozor profların sınıfta waifu'nun ne olduğunu açıklamaya çalıştığını düşündüm.
Tabii. Genç waifucular.
Evet.
Birinci Martı'nın Waifucular ayaklanması.
Günan.
Martıları bence bununla şey yapabiliriz.
Canım.
Matchleyebiliriz.
O adamlar benim topraklarıma girerse net kavga çıkar.
Haydi.
Hangi hangi adam
Hayda.
Vay, hadi işte kavga istiyorum.
Haydi.
O dede de
Düşün birbirinize.
Haydi.
o dede o dedeler o dedeler girmeyecek buralara.
Ha, oğlum yok sende bir işimiz yok ya.
Waifu. <unintelligible>
Bir şey diyeceğim, senin başkentin niye kuşatma altında?
A!
Öyle oldu ya. Bir ama bitecek şimdi.
<laughs>
<laughs>
A! Yazık.
Baba bilmiyorum biz, biz bir uyumuşuz. Barbarlar gelmiş.
Baba şehri kuşatmışlar. Ne?
<chuckles> Olur öyle.
<laughs>
Olur öyle.
Adamın başkenti şey, k- kalbi kırık gözüküyor ya.
Ya Tuna abi bu ben kaybettiğim şehri aldıktan sonra askerlerinin de bana gelmesi gerekmiyor muydu?
Hallediyoruz hallediyoruz.
Yok, onlar isyankârlar. Onları sen şey yapıyorsun, asıyorsun işte.
Ha.
Anladın mı? Böyle ayaklanma çıkardık.
Aga, anladım, anladım.
Ulan bir tane kutsal şehir çıkmaz mı ya?
E, sevinmiştim gelir diye.
Sürelim.
Ya, çıkartmazlar.
Bak Günan, hatta arttırıyorum. Jerusalem ve Levante bak girdin toprağıma. Ay.
Ha,
Ya şimdi bir dakika.
Heh.
ne oldu? Ne oldu? Ya bir şey yok. Abartma sen de.
Ne yaptın şimdi?
Ha?
Ne oluyor şu an?
Yılan
Ben oyunda
Gerginlik var.
ha.
Allah'ım yok.
Evet.
Bacım dur, bacım dur. Alt mahalledeki ortamlar kızıştı.
Ha. Hayda.
Bana getirmiş orada dedeleri kapıma kadar.
Yani bu kadar önemli bir konu mu senin için bu?
Dedeler.
Tabii ki çok önemli, çok önemli. Yani rakı balıkta rakı balık dedik.
Savaş çıkarım diyor lan adam.
Dokunmayacak dedik. Burada şeyler, anasonlar akacak dedik.
Oğlum bırak insanlar istediği şeye inansın lan.
Let people enjoy things.
Wow, such
Sen niye böyle yapıyorsun?
Never.
O öyle, o ona inanır.
Faşist ha bu.
O başka şeye inanır. Olur yani.
Kardeşim bak. Aşağı tarafta Religious Victory'de rengin geri görünmeye başlamış. Buna izin vermeyiz.
Aa.
Aa, nasıl lan? Benim gözükmüyor mu rengim peki?
Engizisyon,
Daha yok.
E, nasıl tanıdı?
Seni seni ben tanımıyorum.
Engizisyon, Mengizisyon bunlara da karşı mısın Engizisyon falan?
Ha.
Böyle şeylere de <laughs> ne düşünüyorsun bunlarla ilgili?
İzin vermem. Topraklarımda anason akacak sadece dedik.
E ben nereye yayacağım bu dili?
Abi nereye yayarsan yay, bana yayma. <laughs>
Oğlum, benim bir yere boşalmam lazım. Dini, dini, dini olarak.
Hayda.
<chuckles>
Hayda.
Okay.
Ne yapacağım ben bununla?
<chuckles> Bunu beklemiyorduk.
Ne? Alacaksın, alacaksın geldikleri yerini tam doğ, doğuya doğru götüreceksin.
Ne yapacağım?
Batıya gelmeyeceksin. Burada ben Sel Selçuk'un da haklarını koruyorum. Selçuk da belki rakı balık içmek istiyor, takılmak istiyor yani. Sordun mu ona?
Olur abi. Ama ben siyasal İslam olmuşum.
Bak olur dedi. <laughs> Sen Selçuk'a sormadan devşirmiş onu, döndürmüş, bir şey yapmış onu.
<laughs> Evet.
Ama ben rakı balıkçı olmak istiyorum abi. Gel yolla.
Heh, bak gördün mü?
Ol- Abi ol tabii ki kimin dini daha büyükse
Hayda. Buraya mı döndük yine?
Okey.
ben herkes istediğine inansın yani.
Tabii.
Bak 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 ha.
Bizim de bir tek inançlarımız var Tuna yani. Bunlar ne